Oyun Sesleri kanalına herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft EggBlock kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, lan sinek elimin altında yanlışlıkla öldü. Şimdi ne yaptım ben video dışında? Ee, şunları biraz kastım. Şuraya bir tane hemp seed diktim. Ee, bununla ip yapabileceğiz gibi düşünmüştüm. Aynen öyleymiş. Ama ve lakin ben onu kırdım. Akıllı beynim sayesinde. Gerçi bunu kullanınca hemp yapılabiliyor. Hemple ip yapabiliyoruz diye biliyordum ama yok. Tamam. At bunu. Sonra sesimizi bir açalım. Şimdi çok açtık lan. Biraz daha yaklaşayım da sesim daha iyi gelsin şöyle. Ee, geçen bölüm Watering Can yapmıştık biliyorsunuz en son. Bunu doldurup burada ben biriktiriyordum. Onun görevini aldım. Reinforced dört brick verdi. Güzel, güzel. Ve ben e, video dışında şöyle bir şey daha yaptım. E, buradaki Bone White Chicken'ımızı aldım. Tamam, buraya normal tavuk attım chicken manure üretebilmek için. Ki bundan kurtulmamız az kaldı. Bunları beklemeyeceğiz. Bunları tamamen kaldıracağım. Neden? Çünkü Bone White Chicken'ı ben çoğaltmaya başardım. Ve bakın burada büyümüş bir tane var. Bunu on on yapacağız ve burada gördüğünüz gibi Log Chicken var. Flint Chicken'ımızı da yaptım. Sand Chicken ondan oldu. Ee, şunlar çok yumurtluyor. Şey kırıldı bu arada, o yüzden almıyorum bunları. Alacağım yoksa. Hatta şu elimizdeki boş durmasın. Şuraya atayım bunu. Bir yandan bone meal'ımız da olsun. Bu çiftleşmeye devam ederken ben burada kasmaya devam edeceğim. Tamam. Burası böyle her seferinde şey çıkmıyor bu arada. Şimdi görevden devam edeceğiz. Önce şu karnımızı bir doyuralım. Şimdi görevden devam etmemiz için Iron Ingot gerekiyor. Ee, Iron Ingot'ı da biz yine tavuklarını elde edeceğiz tabii ki. Iron Chicken. Şurada bir yerde olması lazım. Setup değil. Değil. Hmm. Nerede bulmuştuk biz onu ya? Pig Iron In var.
Chicken neyse şu işte. Flint ve Bone White'ın birleşimiyle oluyor. Ki Flint'imiz full değil mi? Aynen, Flint'imiz full ve Bone White gerekiyor. Onu da yükseltiyorum. Şimdi ben video durduracağım. Sadece giriş yapmak ve ne yapmamız gerektiğini söylemek için başlattım. Kazacağım. Bunu tamamen onda on yapacağım. Bu arada şuraya kasmaya devam edeceğim tabii ki. Başka yapabileceğimiz bir şey var mı? Gerçi ki. Aynen, şimdi şuradan gideceğiz. Sonra şu nihayet şurayı düzenleyebileceğim. Tamam. Ben yapayım geleyim. Evet arkadaşlar. Sonuncu da yapıyoruz. Bakın ne kadar hızlanıyor, gördünüz mü? İşte bunları buradan alıyoruz ve arkada bir tavuk çılgınlığı var. Buradan dokuzun onunu alıyoruz. Bone White'ımızı atıyoruz ve artık hiçbir şekilde ihtiyacımız kalmadı. Bütün iskeletleri kaldırabiliriz artık. Hiçbir tavuğun ortada olmasına ihtiyacımız yok. <clears throat> Bu arada bunlar ne diye soracak olursanız arkadaşlar, bunlar benim odun stoğum. Evet. Ne gerek var ders diyeceksiniz, zaten burada var, sürekli üretiyor. Ortada başıboş bıraktıklarım var ya, onlar. Evet onlar. Ve yerimiz bitti. Gerçekten bitti. Şimdi burada ne yapıyorum derseniz, burada tavukları çoğaltıyorum. on altı on altı yapacağım. Hani normalde çoğaltsam daha kolay olur aslında. Aynen lan, ben niye öyle yapıyorum ki? Şöyle yapacağım, yapıcıp şu şekilde olmuyormuş, kaldırmışlar. Bilenler varsa bana çoktan sinirlenmiştir. O öyle olmuyor diye. Ama merak etmeyin, şeyler gitmiyor. Şimdi on tane var. Bizim sekiz tane daha yapmamız lazım. At bunu. Bunu göstermek için gelmiştim. Artık teke indirdim zaten buraya. Artık hiçbir şekilde ihtiyacımız kalmadan tek blokla her şeyi halledebiliyoruz. Ve artık hiçbir derdimiz kalmadı. Şu elimdekileri bitiremem ki elimdekileri. Şimdi ne yapacağız? Şimdi e, burayı boş verip şimdi Bone White alacağız ve Flint alacağız. Bize hatırlıyorsanız ihtiyacımız olan şey bir tane iron çıkındı ve bakın Ee, yanlış mı yapıyorum? Iron Chicken, Bone White ve Flint, değil mi? Başka bir şey değil. Tamam. Al yer değiştireyim. Galiba şansımız yok. Evet. Artık çıktı. Onlu onluk bir tane daha var. İki tane daha ondan onluğumuz var. Bundan bir tane daha çıksa yani üçünden biri çıkacak zaten. Çok güzel. Ha, ha gayret. Olmuyor. Bir tane daha çıkması lazım. O, onu, o yüzden yapıyorum ve bitti. Yerimiz bitti. Şu elimdekinin alayıyla bir sandık yapayım da. Ne kadar yapabiliyorsak. Bir tane daha yapabiliyor sanırım. Lan. Şu ekmeklerimi de alayım. Bir tane daha yapabiliyoruz. Hop. İki çift sandık yapmış olduk. Burada tavuk ekleyeceğiz. Şimdilik şurada dursun. Carry on modu var mı? Var. Bir tane daha bize iron lazım. Buradan yani şununla birleştirsek de çıkar. Ama o kadar zorlamaya kimin neye ihtiyacı var ki? Şimdi zaten gördünüz. Hatta ben onu geç olmadan dışarıya salayım. Bu bize artık şey verebilsin. Yani merhaba kardeş, gözlerini yerim. Bize artık demir versin. Bakalım üç dakikada. üç dakikaya bir, bir demir cevherimiz olacak sanırım. Şimdi burada açıp buradan bir tane daha çıkartabilirsek. Çok güzel. Ne kadar şanslıyım görüyor musunuz? Aa, bak.
Tamamdır, onu ben ikinciyi bulayım. on altı on altılık bir yapayım. Geri geleyim. Ee, evet. Son. Son. Gerçekten son. Tamam. on altı tane. Bu arada e, bir tane koymuştum ya yumurtları da alırım diye. Yumurtladı demiri ama almadım. Şimdi niye diyecek olursanız ilk defa sizle birlikte şurada alabilmek için bakın. Artık sınırsız demirimiz var. Bu kadar. Bu arada diğer modlarda görevlerde hazırlık yaptım. Göstereceğim şimdi. Görevimizi aldık. Aa, çok güzel. Çok güzel. Şurada görev şeyimizi açmış mıydık biz? Açmışız. Hiç ne işe yaradığını bilmediğim bir şey daha çıktı aynısından. Şimdi bir tane daha coal chicken yaptım ve onu şu an büyütüyorum. Tamam. At bunu buraya. Bakalım ne kadar olmuş. Şimdiden bir stack oldu yani artık sınırsız. Ee, dem bunları işte koydum buraya. Ne olur ne olmaz diye. Ve burada bir adet gunpowder chicken'ımız var. Ee, Sand ve Flint'ten yapılıyor. Üstüne geldiğimiz zaman zaten üstüne geldiğimiz zaman zaten bunda değil de standartında gözüküyor olması lazım. Breeded by Sand and Flint diyor. Öyle. Şimdi demiri yaptık. Şimdi bir tane bunu alacağız. Bu görevi yapmak için de bunu hemen buraya atıyoruz. Burada bize bir tane verecek. Bu arada buralar kalabalıklaşıyor ve bir tane daha flint falan çıkartırken zorladık. Buraya bak, flint var, sand var. Çıkartırken zorlanıyoruz biraz. Ee, bu da işte e, az önce Immersive Engineering'in Hemp Crop'tan ve buradan da Industrial Hemp Fiber elde edeceğiz. Tamam, o görevi de yapacağız şimdi. Immersive Boutique'de bunun ürününü aldık ve burada steel var. Steel ingot istiyor bizden. Steel şey de vardı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam Gunpowder'da ee, nasıl yazılıyor? Steel Steel ingot Steel yok, yapılıyor. Bunu yapacağız. Steel grid diyor. Yok, burası değil. Alloy recipe furnace ya da yok, al alloy recipe'den yapacağız sanırsam. Farklı bir Blast Furnace'da da yapabiliriz. Hangisi olduğunu fark etmiyor. Galiba Blast Furnace'da yapacağız biz gerçi. Bu ayrı.
Gece olmuş. Şu ödülümüzü de açalım. Yani kozmetikler zaten aynısından var. Şimdi bakalım şunlara. Şimdi yedi dokuz var bir tanesi. yedi dokuz yedi at, altı sekiz altı yedi at. Böyle arkadaşlar sırasıyla. Şimdi direkt herhangi bir tanesini yer değiştirip büyütmeye devam edebilirsiniz. Onun hiçbir sakınca yok. altı beş mesela bakın bunlar daha küçükmüş. Buna bunu değiştirdim hemen. Gunpowder vermiştir. Senin artık işin yok. Şimdi City ile geçeceğiz. Ona geçeceğiz. Şuradan hemen bu görevimizi de yaptık. Burada yapacağımız Root Collector var. Bu az önce yaptığımız tavuk işte. iPad, Prices, Cosmetics. Yaptığımız gibi bir tavuk tarlası yaptığımız zaman onları toplamamıza yardımcı oluyor. Şu an bizim ihtiyacımız yok. Şurada bu arada örümcek çıkması için uğraşıyorum da. Zombi çıkıyor. Tamam. Yani başka hiçbir amacı yok, örümcek çıksın da bir ip alayım diye. Ama gerek kalmayacak işte sanırım. sekiz sekiz yedi sekiz dokuz yedi. Bakın. Mesela bunu çıkartıp bunu koyarsak gelişmiş olur. Bunlar geliyor sürekli de. Bakın fullendi. Her şeyimiz böyle olacak artık. Gunpowder'da altı yedi beş olmuş. Şunu şunu çıkartırsak. Ve şu büyütme konusunda arkadaşlar şöyle bir şey göstereyim. Mesela bunları alıyoruz. Bir tanesini ikinci elimize alıp da üstüne gelip sağ tıklamaya başlarsak hızlı hızlı kullanabiliyoruz. Bunu da göstermiş olayım yani. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Bunları ben büyütmeye devam edeceğim tabii ki. Şimdi görev yollardan bakacak olursak e, Smart Chickens'a geçip olacak. Book istiyor. Book chicken mi edeceğiz? Vanilla chicken able to make them have stats and have their drops picked by hen houses. Hen houses. Chicken breeder. on on dokuz sekiz yedi yedi. Hen house hangisi bu mu? Yok, bu hen house yapacağız o zaman.
Bir hen house yapalım. Ya şu tamam. Resmini görünce direkt hen house'u koyacağız. Vanilla chicken istiyordu. Üç tanesini koyalım. Bu arada bunlar elinden geldiğince on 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 oldu. Tamam. Book istiyor. Book'u da yapmamız için deri lazım. Ee, deriye şu an elde edebileceğimiz bir yer yok. A book to make them have stats and have their drops picked by hen house. Tamam, düşürdüklerini o çekecek. Tamamdır. O orada dursun o zaman. Nursery monitor diyor. Tam olarak ne işe yaradığını hiçbir şekilde bilmiyorum. Artık bitti bu. Bu artık bitti. Bundan sonrası kolay. dokuz dokuz yedi. Şimdi şuradan bir stack şundan alayım. Bir stack de şuradan alayım. Gerçi gerek yok. Bu arada bunlar denedim daha fazla büyük chest oluyor mu diye. Sadece tam blok kaplayan chest oluyormuş. Çok saçma bir şekilde olduğu için. Böyle kaldı. Şu taşları daha kolay bulmanın bir yolu geç. Şey yaparız. Şöyle. Aa, redstone istiyor doğru. Dur dağına var. Dur dur. Paran alır. Tak tak. on on sekiz mesela çık gir. Yapabileceğimiz başka bir şey kalmadı da bu bölüm de çok uzun oldu yani. Olabildiğince dolu tutmak istiyorum da bölümleri. Ee, alüminyumu bakalım. Bölümü bitirelim o zaman. Alüminyum chicken, flint ve iron demiş. Ee, flint ve iron alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Tak tak. Gördüğünüz gibi hızlı gibi bakacağız. Iron, flint. Üçüncü boşluğda zaten üretici alüminyum. Bir tane daha alüminyum bekleyeceğiz. Yeter. Alüminyum değil. Hayır. Şuradaki boşluğa da Alüminyum. Onunla oynayacağız artık. Tamam. Tak tak tak. on on sekiz. Ee, ben artık ne yapayım biliyor musunuz? Ee, bölümü burada bitirelim aynen. Şeyi gördük zaten. Bölümü bitireceğiz. Bölümü bitirelim. Ben bunları fullleyeyim. Sonraki bölümde görüşürüz o zaman. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.